Ne?
Biri demiş Erkan'a söyle boyunu açıklasın. Ya vallahi uzundur. Bak ben otururken bile onun kadarım. Erkan harbiden ha, otururken bile aynı boydayız.
Şöyle bir bunu böyle bir orospu çocuğu çıkacak. Birazdan oradan engellersin. Tamam. Bu. Tamam.
Tamam. Kimdir o?
Ya bir tane orospu çocuğudur.
He tamam, senin için engelleyeceğim.
Oğlum benim boyum kaç ya? 1.70.
Adam manken manken.
Arkadaşlar Berat'ın 1.90 1.92 boyu var. Anladınız mı? Yani mecburi öyle gözüküyorum. Ne yapayım amına koyayım?
Erkan abi kuzu pirkatenem.
Bak terbiyesiz.
<laughs> Çakal ya. <laughs> Ziya spas Ziya. Dostum süpersin. Kaliteli insansın. Baş tacısın abim, Allah razı olsun. Rabbim bütün kaliteli insanları bizim çevrede bulundursun. Bingöl'den, Bingöl Genç'ten selamlar. Zaza. Aleykümselam. Benim de annem Zaza'dır bu arada. Yani ben yarı Zaza yarı Kurmancım. Ankara'ya gelmiyorsunuz mu? Ankara'ya vallahi kral yolumuz düşerse inşallah geleceğiz. Hacı Gülen abim. Asalar üstüne asalar, yok mu buraya bir yağmur? YouTube'a ne zaman video gelecek? YouTube'a film gelecek arkadaşlar. Bir abi yayınıma girsene, bir şeye bakacağım. İstanbul'dan selamlar. Silopi'ye selam söyle. Silopi'ye selam olsun. Erkan'ın memleketi Silopi'ye selam olsun. Kafandaki dövme mi? Aynen öyle kral. Vallahi dövmedir. Yani daha gençken yaptığımız bir...
Yok dövme değil vurma. <laughs> Espri anladın mı?
Tabii.
Dövme vurma. <laughs> Ya espri makinesi bu çocuk ya.
<laughs>
Ya bu çocuk ya. Ya espri makinesi ya. Yani dövme, vurma, çakma anladın?
Ay.
Yani herkes anlamaz ha.
Tabii habele sen iyi bilirsin. Vurma kırma çakma işlerinden anlarsın. Adamın dibi ya. Abi beni canlıya al. Vallahi kardeşim seni canlıya alamam. Niye alamam onu da söyleyeyim. Çünkü istekleri kapatmışım. Erkan'a söyle arkadaşlarımıza 40 yedirmesin. Eksi 40 yedirmesin. BLFC ailesine selam olsun. Bütün BLFC'ye selam olsun. Bingöl Genç'ten selamlar. Bingöl Genç'e de selam olsun. Bingöl Genç'in neresindensin? Kral Lice tarafına düşen kısmı yoksa Bingöl tarafına? Ya öyle bir tane yabancı alalım sabah sabah inşallah gelir.
Çakala bak bak.
Erzurum'dan selamlar. Erzurum'a da selam olsun. Erzurum'da kar yağmış. Bakayım ne yazmışlar gene. Saçın, biri demiş saçında ne yazıyor?
Yo yo.
Saçımda licex yazıyor kardeşim, licex.
Biri demiş ki abi Hebele'ye söyle otursun yorulmuştur, tamam mı?
Hı.
Otururken de abi otur diyorlar.
Abi sen ayakta olduğunu bir kanıtlasana bunlara. Bir saniye bakalım, ben otururken sen ayaktayken aramızda ne kadar fark var?
Tamam. Amına. İnşallah kırılmaz lan, yayındayken rezil olmayak.
Bir bakalım hele, böyle bile beni geçiyor musun?
He böyle seni geçiyorum.
Ama
Hayırdır amına koyayım? Ne sandın amına koyayım?
1 metrelik masaya çıkmış ama helal olsun yani, yetişti yani. Sonunda beni geçti.
Oğlum ben tehlikeli adamım lan.
<laughs> Nedir o pavyon karları gibi masaya çıkmışsan? <clears throat> Yazarlar. Abi hocayı izledim demin, seni yenecek ve sana sahte rekortmen diyor. Arkadaşlar hocanın dişini çekeceğiz. O çakma hocaya gidin söyleyin ki Allah'ın izniyle inşallah onu yendiğimizde sakalını saçını keseceğiz. Bir daha kalkıp burada böyle sahte hocalık, sahte imamlık taslamayacak. Yani biz yeneceğiz onu, onun içinden geçeceğiz.
Kabul etti mi?
He. O zaten meydan okudu. Gelsin hele bir gelsin, ayın 19'u bir gelsin. Onun başına neler gelecek. Bu hoca falan yoktu. Sosyal medyayı sen ayakta tutuyordun. Kral ola biz 6-7 yıldır buradayız. Bir demiş abi köpek için ne, ben okuyamadım. Azer var ya tam bir prezeci. <laughs> Ses çal. Abi Hiko Baba kayıp. Arkadaşlar Hiko Baba evinde. Berat abi Erkan abi ile Malatya'ya gelin. Yaz gelsin, Erkan'la her yere geleceğiz. Kütahya'dan selamlar.